Ruh göçünü kabul eden akımlardan biri de Gnostisizm'dir. Gnostikler özellikle Ürdün, Anadolu, Mısır'da yaşamışlardır. Gnostik öğretiler çeşitli olmakla birlikte ortak hareket noktalarının şu ilkelerde toplandığı söylenebilir. Hakikatlere ulaşabilmede dinler yetersizdir. Hakiki bilgiler, yani hakikate ait ya da hakikate yakın bilgiler ancak ruhsal ve psişik gelişim yolu edinilebilir. Ruh ölümsüzdür. Ruh dünya yaşamında bir tür hapishane yaşamı geçirmektedir. Gerçek olan fiziksel dünya yaşamı değil, ruhsal yaşamdır. Dünya, dualite ilkesinin geçerli olduğu bir gelişim ortamıdır. Ruhsal gelişim yolunda en önemli bilgi kaynaklarından biri, ruhsal alemden ruhsal irtibatlarla alınabilecek yüksek bilgiler içeren tebliğlerdir ki bunlar ruhsal bakımdan seçkin insanlara verilir. Ruh göçü kavramı İslam'da var mıdır? Kıyamet kavramını kabul eden diğer tek tanrı dinlerden olduğu gibi İslam'da da geleneksel olarak ruh göçü kavramı yoktur. Buna karşılık özellikle Batıniler Kur'an'da bu kavramla ilişkili gördükleri bazı üstü kapalı sembolik ifadeler olduğunu ileri sürerler. Fakat geleneksel İslam'da bu ayetlerin böyle yorumlanmasının doğru olmadığı, anlamlarının böyle olmadığı ifade edilir. İslam'ın ezoterik öğretisi Sufizm'de reenkarnasyonu kabul eden metinler bulunmaktadır. Örneğin İranlı büyük Sufi ustası Bahram Elahi, Kemal Yolu eserinde kişinin ruhsal tekamül yolundaki kurtuluşa ermesi için yaklaşık elli bin yıl boyunca çeşitli bedenlerde reenkarne olması gerektiğini açıklamaktadır. Kur'an'da aynen şöyle diyor: Allah'a nasıl nankörlük edersiniz ki siz ölüler idiniz. O sizi diriltti, yine öldürecek, yine diriltecek. Sonra ona döndürüleceksiniz. Bakara iki Taksim yirmi sekiz. Bu ayette insanlara hitaben kendileri önce ölüler halindeyken kendilerini dirilten, sonra tekrar öldürüp yeniden dirilten, sonra da huzuruna götürülüp hesap verecekleri Allah'a karşı nasıl nankörlük ettikleri sorulmaktadır. İnsan oğlunun yeryüzünde ölümsüz tanrısı, Kur'an-ı Kerim'de adı geçmemekle birlikte müfessirler tarafından Hızır'a ait olduğu kabul edilen Kehf suresindeki kıssada geçer. Yedi uyurlar, Eshab-ı Kehf kıssaları tüm dinlerde üç yüz dokuz yıl uyuduktan sonra burada bedenlenme, reenkarnasyon yani bedenlenmeye açık işarettir. Ve Mısır'ın Ölüler kitabı olduğu gibi Budist Uygur Türklerin de Ölüler kitabı var. Çok bilinmeyen bir konu dahi olsa reenkarnasyon ile ilgilidir. Tibet mistisizmine ait soğuk bir kitaptır. Bardo Thodol ne kadar soğuktur derseniz ölüm kadar derim. Eser, Doğu mistisizminde önemli ve değerli kabul edilmektedir. Çünkü insanın son nefesini verdiği andan itibaren reenkarnasyona kadar yaşanacağına inanılan aşamaları ayrıntısıyla anlatmaktadır.
Bu anlatılar kişiyi öbür alemlerden haberdar etmek gayesiyle değil de yeniden reenkarnasyona uğramaktan korumaya yöneliktir. Budizm inancında hayatın döngüsü reenkarne olarak, yani yeniden bedenlenerek devam eder. Tam bir tekamüle erememiş insanın tekrar dünyaya gelerek tekamülünü, olgunlaşmasını tamamlaması gerektiği bu inancın özüdür. Çünkü öğreti insanın acılar ve çileyle olgunlaştığını savunur. Yeterince olgunlaşamamış kişi de bu sebeple acılar yurdu olan dünyaya tekrar tekrar dönecek ve tekamülünü tamamlayana kadar süreç yüzyıllarca devam edecektir. İşte Bardo Thodol bu ölüş ve yeniden bedenlenme aşamasında kişinin rehberi olduğunu söyler. Son nefes verişten yeniden ana rahmine dönene kadar geçen evrede birkaç günden yedi, yedi hatta kırk dokuz güne değin öbür alemde insan ruhunun karşılaşacağı sınavları ve bunların nasıl atlatabileceğinin sırrını vermektedir. Bu sırlar genel olarak duygu ve düşüncelerle üstesinden gelinebilecek olgular olsa da kitap çok miktarda duaya da yer vermektedir. Sınavların geçilmesinde anahtar kavram korkmamaktır. Ne olursa olsun korkmayın ve dingin ruh halini koruyan ruh yeniden doğmaktan kurtulmuş olacaktır. Korkma demektedir. Tıpkı İstiklal Marşımızın başlangıcında yer aldığı gibi şifreli söz. Motto cümlemiz ve frekansımız olan korkma. Tesadüf olmadığına eminim. Ne biliyorlarsa aynen aktarmışlar. Kemal Atatürk her şeyin ötesinde bir kurucudur. Modern zamanların en büyük ulus kurucusudur. Zamanın ötesindedir. Andrew Mango, İngiliz yazar. Zamanın ötesinde ve en büyük olmak sadece ulu ruhlara ve reenkarnasyon yani bedenlenmeye aittir. Bir zaman yolcusu olduğunu bilenler aktarmış. Biz toplum olarak hala anlayamadık.